Biraz ışığımızı açalım, ortalık görünsün.
İzinsiz kullanılmasına yönelik soruşturmada yeni gelişmeler var. Üç gazetecinin ifadesi Pervaz Asker, Hakkındaki sevk edildi.
Evet, bakalım. Ben burayı toplamışım zaten.
Adalet Bakanı Tunç, bilirkişiyle yapılan telefon görüşmesinin izinsiz yayınlandığını söyledi.
Hmm, toplamışım ben burayı.
Ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nu bilirkişi aracılığı olarak değerlendirdi.
Yerden değiştirelim biraz eşyalarımı. Bu ocakta kalmıştı. Bu pişmiştir.
Bakan Tunç, sürekli polemiklerden hoşlanan bir kişilik ifadelerini kullandı.
Şöyle koyalım bunu. Kapağını kapatıyoruz.
Sınır ötesinde terör örgütlerine yönelik operasyonlar etkisi sürüyor.
Bunlar bayatlamıştır burada.
Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı Harekat Bölgesinde on dört teröristine etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Şöyle dursun, dolaba kaldıralım onları. Ya da yok, çöpe atalım. O çoktan bayatlamıştır.
Teşkilatı operasyonun terör örgütü mali yapılanmasında yer alan terörist Şiaz Mehmet'i etkisiz hale getirdi.
Evet.
Elektrik faturalarında bir Şubat itibariyle
Bunu dolaba kaldırabiliriz. Bu içecek.
on yedi kilowatt saatten fazla elektrik tüketenler daha yüksek fatura ödeyecek.
Hmm, buraya git. Kapağını bakalım.
Meteorolojiden aldığımız son bilgilere göre hava kalitesinde düşüş sürüyor.
Oyun oynayın çocuklar.
Sıcaklıklar mevsim normalleri üstünde. Yarın Ankara Sisli on üç, İzmir sağanak yağışlı on sekiz, on
Sen ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Pastalar çöpe. Bunlar bayatlamıştır hep. Kaç gündür gelmedim ben eve. Çöpe, evet. Bardaklar, bulaşıklar gidiyor.
R S Oto Ekspertiz, R S Oto Ekspertiz.
Tabaklar da aynı şekilde bir yıkamamız gerekecek.
Gördüğünüz hava güneşli ve sisli, hava kalitesi düşük.
Şöyle. Yine bir tane küçük kurabiye kalmış orada önceden.
Edirne'de, Çanakkale, Çanakkale'de hafif yağmur ve sağanak yağış görülüyor.
Kız gel buraya.
İç ve doğu kesimlerde buzlanma ve donla birlikte Marmara ile iç ve doğu kesimlerde su solunum yolu rahatsızlığı olanların Marmara'da dışarı çıkmaması ve dışarıda maske kullanması tavsiye ediliyor.
Heh. Şu kurabiyeyi de bir çöpe atalım. Hı,
Ege'de iki gün Lodos
güzel yıkayalım şunları. Şöyle biraz da durulansınlar.
Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde, Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde
Evet, gel buraya sen. Aa, içinde su doldu.
R S Oto Ekspertiz.
Ay çık kız, hayır öyle değil, içine su doldu. Bunu nasıl dökeceğiz? Aa, içine su doldu. Dur yemeğin içine dökelim madem. Çorba olsun. Lan. Ha, tamam döküldü. Kapan, kapan. Yapamıyorum. Her şey içine koydum. Lan git. Sen buraya gel. Ha. Şükür ya. Ya bir git ya. Ne yapıyorsun ya? Kapan. Ben de hiç güzel ev temizleyici olmaz benden. Şu tabaklarımı kaldırayım ben bir. Bak. Dur şurada. Sen de dur şurada. Kapan bakayım sen de. Ha. Sen şuraya ha. Ya da dur yukarıya koyalım, yer kaplama. Sonuçta yukarıda da yerimiz var, yer kaplamaya gerek yok. Dökül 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 dökül. Heh. Gel buraya ha. Sen pişmiş misin? Daha pişiyorsun. Sen biraz daha piş. Nerede bu çocuk? Bırakın artık bunu ya. Bu ne oyun oyun gözleriniz bozulacak. Bırak şunu ha. Abi oyuncaklarınızla oynayın. Şuraya oyuncak koyalım. Al aşkım sen. Sen de. Sen de. Sen de gel. Sen de gel. Al sen de kamera oyna. Yedi kamerayı. Öyle bir şey değil o. Yememiş. Arkasına kaybolmuş. E git hadi yanlarına otur şu kucağıma. Görünmüyorlar ki senden. Ha sen masada dur. Işıkları açalım mı açmayalım. Ya domates toplayıp pişirsek mi? Ben toplamışım zaten domates yok ya, dur. Şuraya bir tane Şunu almaya çalışıyorum alsam. Heh. Yemeğimizi buna koyalım da. Üstüne değil hayatım, içine. Küçük mü kalıyor? Küçük kalıyor diye böyle oldu. Dur. Şu büyük tencereyi alayım. Sen de git buraya. Gel hayatım sen buraya tencerede dursan. Biz tavada başka bir şey yapacağız çünkü. Sen şurada bekle. Ne koyalım bakalım, ne yapabiliriz? Patatesimiz var. Bakalım nelerimiz var. Tavuğumuz var. Tavuk pişirsek mi biraz acaba? Aa, etimiz var. Et pişirelim dur. Evet. Meyve olmaz içine. Peynir olmaz. Tofu ekleyebiliriz biraz. Meyve suyu ekleyemeyiz. Süt ekleyebiliriz biraz. Ay, öyle değil hayatım. Öyle bir şey değil. Heh. Aynen sütümüzü koyduk. Tofumuzu koyduk. Tofu peynir gibi bir şey oluyor. Evet. Oh, iki çeşit yemeğimiz oluyor vallahi. Bir tane. Hayır sen buraya. Keşke birlikte gelebilseler. Gel. Kapan hayatım sen açıl. Heh, sen bekle, bekle soğuma orada. Açalım ışığı da içerisi pis kokmasın. Oh mis gibi yemek oluyor vallahi. Şurada domateslerim vardı. Onları dolaba götürmem lazım. Aa, domates de atalım içine. Güzel domatesli bir etimiz olsun. Tofulu, sütlü domatesli bir çorbamız olsun. Bunu açalım. Domatesi fırlatıyoruz. Normalde ben evi böyle temizlesem her şey yerlere düşüyor. Mikroplar kaparak. Biraz domates çıkaralım. Şuraya ekiyoruz domatesimizi. Ekil. Heh, bir tane yeter. Biraz sulayalım. Oh vallahi ne de güzel çıktı domateslerimiz. Bunları da sulayalım, kurumasınlar. Evet, çok güzel bakım yaptık. Ay, öbür tavuğumuzu da ızgarada pişirelim mi? Dolapta tavuk vardı ya. Nereye koydum o tavuğu ben? Altı mı koydum? Heh. Bence ızgarada pişirebiliriz onu da mangalda. Şöyle mangalımızı yakalım. Hı, gel hayatım sen burada güzelce piş. Çok sıcak oldu. Tamam. Yemeğimiz pişene kadar tavada. Hmm, çatal kaşık çatal kaşık mı nerede? Buraya çatal kaşık yok. Burayı kapatalım. Burası çalışmasın. Çatal kaşık vardı, vermedim. Neyse gel bardaklarımızı koyalım şöyle. Yanına bir içecek lazım. Çünkü meyve suyu mu getirsek ne yapsak çocuklara? Bir bakalım neyimiz kalmış dolapta. Meyve suyumuz var. Ekmek birazcık götürelim. Ondan önce meyve suyu götürelim. Ah, mis gibi portakal suyu. Bir tabak alalım. Ona ekmeğimizi koyalım. Şuraya. Heh, ekmeğimiz. Biliyorsunuz ki ekmek de sağlıklı. Şimdi domates bir tane koymuştuk ama bölüşseler de olur. Sen git ya, ben tofuyu getiriyorum. Sen nereye gittin? Tofuları sandalyenin üstüne koymuşum çocuklar. Sana da, ona da et verelim biz. Ah, ne oldu? Işık söndü. Birlikte paylaşırlar. İki tane yok çünkü her şeyden. Şöyle şunu alalım.
Dökülmüyor. Ha dökülüyor. Tamam şöyle. Biraz buna da. Ha. E sandalye lazım bu çocuklar ayakta yiyecek değil de sen üzgünüm yine indireceğim seni oradan. Ay burada maalesef masa kurulmuyor. Masayı buraya kuracağız. Hadi taşı baştan şimdi işin gücün yoksa. Eti buraya koyalım. Domatesi de etin yanına koyalım. Heh. Yuvarlak ya dökülmemiş olur hem. Seni buraya koyalım. Ya da yok ya çok doldu mu şimdi ikisi yan yana fazla oldu. Ekmeğimiz buraya ama ekmeğimiz yanlış yere gitti. Tabağın içine gireceksin. Vallahi güzel bir masa oldu. Aa tavuk da pişmek üzeredir. Tavuğu da almamız lazım şimdi. Gel canım sen burada otur. İşte yukarı çık öyle yerden yiyemezsin. Sen de gel oyuncaklarını bırak yemek zamanı. Şimdi oyun, oyuncağını başlatma ha. Bir tabak daha lazım o zaman tavuk için. Şu küçükleri indirelim de tavuk büyük çünkü bayağı. Şu tabak sığar. Meyve suyunu şuraya koyabiliriz şimdilik ya. Mumları da alabiliriz. Şurada şimdilik dursun bunlar. Zaten su çalışmıyor. Bir şey olmaz. Eee sen kedisin. Senin kendi maman var. Kapatalım onu. Oo mis gibi pişmiş. Kahverengiye dönmüş bak. Hadi siz yiyin yemeğinizi. Vantilatörü kapatalım ya. Serinledi çünkü. Şu oyuncakları toplayalım. Hmm, seni de kapı değiştirelim mi? Ne yapalım? E gel hadi yat sen de onlar yemeğini yiyene kadar. Siz de yemeğinizi başlayın. Görüşürüz. Tekrardan geliriz. Domateslerimizi bir dahaki sefere toplayacağım. Bir dahaki sefere ne, ne yapsak acaba düşünüyorum. Siz de yazın. Hoşçakalın.